Yaman atıcıymış her kim ise. Ama azıcık daha döndüreseymiş, bum!
Öldürsün mü istiyor?
Esahtan zorlu atıcıymış he!
De bana Cumali! Kaç kaç, ne olacak bunun sonu?
Bilmiyorum.
Hele cahilim! Kız kaçırmasını, silah atmasını, her türlüsünü biliyorsun da bunu nasıl bilmiyor?
Hı, bilmen işte.
Bugün kaç, öbür gün kaç, öbür gün kaç! Sen bu torosları tekin dağlar mı belledin? Adamı yer bu dağlar!
Canından bezdin gayri, tatlı canı yük oldu.
Kendimi düşündüğüm için değil.
Bu toroslara alt olmak yok. Yok, anladın mı? Bizi yenemeyecek, diş geçiremeyecek. Eşkıya yoksunu Cumali. Benim ömrüm bu dağlarda geçti. Bu dağlar beni sever, düşmanlarımdan korur.
Ama düşmanın büyük Cumali.
Benim de imanım büyük.
Ah, köy çekti canım. Çekesi geldi işte.
Çekiyor, benim de çekiyor. Dün gece düze indim. Emme rahat bırakmadılar. Adamı rahat bırakırlar mı dersin? Hadi deseler, başından büyük işlere girdin, çok kan döküldü. Cahilliktir. Seni bağışladık, var in düze. Al babandan taşı toprağı, al Gülnaz'ı, ver kendini çiftine, çubuğuna deseler.
Deseler, deseler Cumali.
Deseler. Şuna bak, şuna bak, benden eğleniyor. Hiç derler mi? Derler mi hiç kız?
Demezler.
Benim halim öyle iki ucu boklu değnek. Hayrola, ne oldu?
Hiç, hiçbir şeyim yok. Birden başım döndü. Yorgunluktandır, belki de sıtma nöbeti.
Söyle, hastalandın mı?
Yok, yok bir şeyim yok.
Bana esas söyle Gülnaz.
Hiçbir şeyim yok. Vallahi hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyin yok ama çok şey var.
Ah!
Yarın da tezi yok, inadı bırakıp güveneceksin. Ben daha yükseğe, daha yukarı çıkacağım. Yerimi nasıl olsa öğrenecekler yakında. Oralara gelemezsin, oralarda yaşayamazsın. Karnındaki çocuk ölür. Ben gideceğim Gülnaz, Ömer gelecek bugün.
Beni onlara mı koyup gideceksin? Hem de sensiz bu ne biçim?
Mecburum, mecburum, anlamıyor musun?
Niye?
Elimi kana bulamak istemiyorum, git! Onlara bırak beni! Çocuğuma eşkıyanın çocuğu dedirtmek istemiyorum!
Gitmeyeceğim. Yo, gitmeyeceğim. Gidersen arkandan gelirim.
Kadın kısmı erkeğinin sözünü tutar benim bildiğim.
Ha, kadın kısmı erkeğin sözünü tutar ama erkeğini bu halde tek başına bırakmaz. Arkandan gelirim Cumali. İstesen de istemesen de gelirim Cumali. Kurtlar parçalasa gelirim Cumali.
Arkamdan gelirsen vururum seni, vururum. Kadın, vururum seni! Gelme! Gelme, vururum seni! Gelme!
Cumali!
Cumali!
Gelme!
Cumali! Cumali!
Gülnaz!
Ah! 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 Cumali! Ah, Cumali! Vursana beni! Vursana beni! Vursana beni! Hadi vur! Vursana!
Duydun mu Osman Ağa? Cumali Ala'yı vurmuş. Cumali Ala'yı vurmuş.
Demedim mi sana? Yürü, ver elini bana! Anam anaya yıkacağım bak, gel dedim sana.
Ağalar, hanımlar! Bizim kumandan Halil Çavuş köyden bir iz sürücü istiyor. Ayrıca Cafer Ağa da büyük mükafat verecek. Toprak, hayvan bağışlayacak iz sürene. Cumali'nin
Karşılığında can satan çıkmaz kumandan.
Sen kimsin kadın?
Cumali'nin bacısı.
Ağayı öldürdüğünü bile bile mi konuşuyorsun böyle?
Eğer o...
Cumali Ali Ağa'yı vurdu. Duydunuz değil mi?
Bizim köyde mal dursaydı eline sağlık derdim. O benim kardeşim, katil değil, eşkıya değil.
Ama şahidi var.
Te, şahide bak! Da vicdan varsa seneler önce ölenlerin şahitliğini etsin.
Sen ne diyorsun kadın? Ölen kim, öldüren kim?
Ölen Cumali'nin anası babası, öldüren toprak hayvan...
Taze su getiren mi he?
Cumali!
Ateş kes!
Cumali!
Bunlar, bunlar.
Vurun beni, vurun!